Yeni Neslin Yıldızları serimizde sıradaki futbolcumuz Pedri. İspanya'nın en değerli genç yıldızı Las Palmas altyapısında parladı. Barcelona'da çok geçmeden genç yıldızı 17,5 milyon euro bedelle transfer etti. Ancak kiralık olarak A takım tecrübesi kazanması için Las Palmas'ta bıraktı. O dönem 16 yaşında olan Pedri, Las Palmas formasıyla 36 maça çıktı, 4 gol attı, 7 de asist yaptı. Orta sahada görev yapan genç futbolcu Barcelona formasıyla ise ilk sezonunda tam 52 maçta görev yaptı. Pedri 2021 yılında Altın Çocuk ödülünü kazanarak da otoritelerden tam not aldı. İstikrarının yanı sıra oyun görüşü ve akıl dolu futbolu onu kısa sürede vazgeçilmezler arasına yazdırdı. Pedri, ekonomik sıkıntılar yaşayan Barcelona'da çölde adeta vaha gibiydi. Henüz 19 yaşında Barcelona formasını tam 85 kez terleten Pedri, 17 gole de direkt katkı sağladı. Günümüzde 90 milyon euro piyasa değerine ulaşan Pedri, 2022 Dünya Kupası'nda İspanya milli takımının en önemli kozlarından biri olacak. Sizce Pedri henüz 14 kez terlettiği İspanya milli takım formasıyla 2022 Dünya Kupası'nda final sevinci yaşayabilecek mi? Yorumlarda buluşalım.